Oo, çok güzel. Ama bak ya, bak ya.
Ne pastası babacığım bu?
Buldu pastamı.
Ne yaptı?
Buldu. Şomak bozacağım. Bir
Bozdun mu pastanı?
Hadi.
Sen bozdun ama pastayı. Nasıl doğum günü bu? <laughs> Nasıl doğum günü?
Görmüyorum. Öğrenmiş. Gel. Ayakta Neden?
Pastayı parmaklamak yok. Çünkü pastayı bozuyorsunuz.
Tamam, bozmayayım.
Tam bozmayın bakalım hadi.
Bulmuşlar.
Kim bozmuş?
O bulmuş.
O mu bozmuş? Hani bakayım parmaklarına. Kimin parmakları pastalıysa o bozmuştur. Aa bak. O mu bozmuş?
Mehmet.
Bakayım senin parmaklarına. Oo, ağzına da bakayım. Kim bozdu Muhammed?
O bozdu.
O mu bozdu?
Çok sevdim.
Ama tabak gelecekti. Bir de çatal gelecekti.
Gelsin. De. Böyle.
Ama böyle yememeniz gerekiyor.
Mustafa siyah gelmiş. Baba, sen bozdun bu pastayı.
Ben bozmadım.
Neden?
Kim bozdu bu pastayı?
O bozdu.
Sen mi bozdun? Ama artık ellemeyin, tamam.